Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yepyeni video karşıma arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Sanhok'ta Kong'un o kristallerini almaya çalışacağız arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bir sonraki bölümde 13.000'lik hesabım var. Onda bekleyin. Arkadaşlar o 13.000'lik hesabım var. Onda da video Brawl Stars'ta 13.000'lik hesap var. Onda beraber video çekeceğiz. Nono Live'da oda kuracağım. Beraber video çekeceğiz. Nono Live'ımı da bir sonraki videoda koyacağım. Kong nerede lan? Kong neredesin? Kong. Heh. Ne diyorsun lan? Gel lan öldür. Gel gel gel. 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 Vallahi bir tane çarptım mı ölün ha. <laughs> Arkadaşımı takip edeceğim arkadaşlar. Takip. He. Şunu görünmez yapamıyor mu hacı? Ekran görüntüsü, ses kaydı, mikrofon orada. Yef. Aman dursun arkadaşların yanında. Bahana, aha canavar. Ne yapacak lan canavar acaba? Aa, top gibi bir şey var. Oha. Kong'un kristallerini de alabileceğiz arkadaşlar. O yüzden atlamış olabilir arkadaşım. Şöyle. Şuradan hemen silah al. Silah silah silah. Oy, ilkten M4. Al. Abo. <laughs> Ne oldu? Heh. Bekleyin. Bekleyin arkadaşlar. Lan Chen Gong'un altında mı kaldın? Chen Kong'un altında mı kaldın Chen Chen? Hı? <laughs> Arkadaşlar kardeşim de yanımda.
Arkadaşlar biraz ses geliyor olabilir. Çünkü ben burada uzun makarnayı açtım. Uzun makarna
Tamam Şifa, o kadar detaya gerek yok.
izleyenler olabilir.
Oy, bir tane daha ömrüt. Bekle. M4. Kankam benim.
Bir tane abi bak bir tane
Şu an motoru mu geldi bir baksana.
Bebekleri var tam bebekleri yani böyle yürüyebilecek şeyleri değil yani bayağı küçük. O yüzden bize
Motor sesi var da bize gelmemiş herhalde.
Vardiyalı savaşı.
Tamam.
İlk önce
Neyse Kong'un arkasından gideceğim arkadaşlar ben.
Abi sen gözükmüyor baksana.
Tamam dur. Arkadaşlar kardeşim yanında ya, o yüzden arada bir kardeşimle konuşacağım. Kong'un arkasından gideceğim arkadaşlar. M4'te holo varmış. Ben M4'te holo'yu sevmiyorum. Bakın arkadaşlar şöyle bir özellik geldi yeni PUBG'ye. PUBG Lite ama Steam versiyonunda arkadaşlar. Hani bilgisayardan oynadığımız var ya, şekeri şükürlü. 15x var. Ha, o olan. Anam bir anda oraya ne geldi lan o? Tövbe estağfirullah. Pingim mi var diyeceğim. 64. Sabit 64.
Şimdi ben 10 yaşındaysam, kardeşim benim yaşımın yarısı yaşındaysa, ben 100 yaşındayken kardeşim kaç yaşında olur?
50.
Ay 95.
Aa, saydın da doğru ha. Şey, bakayım Paradise'da şey var mı?
Yani kardeşim benden 5 yaş küçük. O yüzden benim %50 yaşındayım. Yani ben 100 yaşındayken o da 95 yaşında oluyor.
Olan. Bekleyin arkadaşlar şey ya. Şu yeni şey gelen özellikle öldürmeye çalışıyorum o yüzden. Böyle. Ne oluyor lan?
Soğuk savaş falan espri mi yapıyor?
Allah Allah ya. Bir karar bir şey oluyor. Ne oluyor lan?
Falan filan.
Sus.
Ondan sonra ben büyük havuza girdim, tamam mı? Küçük havuza kaydım maydım.
Şiva bir sus ya.
Heyecanlı heyecanlı şimdi. Bir gittim peşinden geldi. Hepsi de yüzüyor yüzüyor, biri atlıyor, biri tutuyor.
Sus lan, şekil şükür yapma.
Öbürünü tutmaya çalışıyor, öbürünü tutuyor. Ondan sonra dedim ki bak gidin 5 dakika sonra gelin falan dedim.
Şurada bir loot yaptırmadın zaten.
Dediler, ben suyun altına girdim, suyun altına yayın falan yine geldi.
Sen kim artist deniyorsun lan?
Geldiler. Ondan sonra daha sonra gittiler, ben kapanınca gelin
Bekle geliyorum ben, geliyorum. Senin kristallerini de çalam.
ondan sonra dedim ki kapatıyorum ben bunu.
Çünkü arkadaşlara
Kapattım sonra yani.
kristalleri göstermem lazım.
Aynen. Bir ara bütün hepsini peşime bıraktılar, gidelim dondurma almaya.
Kit lazım. Kit neredeydi? Ha.
Ondan sonra
Paradise'de kimse yok mu lan?
Ağlamaktan kaydım, elim ters.
Şimdi Kong'un arkasından gideceğiz. King Kong.
Beklememize gerek kalmazdı. Hemen bir sürer dediler.
Şunu 4x at da teker teker sıkarım.
Ben Şimdi boyayacağız da yarın ben boyamayacağım.
Hatta şey kullanayım. M4A1 kullanayım.
Başladı.
Ulan zaten meri yok. Ben niye alıyorum ki?
Ben ilk defa böyle bir su savaşı yaptım biliyor musun? Bütün ülke çünkü. Yani sadece Türkiye'de değil, yabancılar falan da var. Rus var, Alman var. Aynen. Uluslararası su savaşı. Aslında Rus 80 var, 80 Ben kendi kafamda bunu yapmak zorunda kaldım.
Biri var. Arkamda.
Üstüne savaşıyorum, herkes kafamda koyuyor. Herkes kafasına kendi kafamdan koymuş ya. <laughs> Bir tane şey 100 tane
Tamam, şimdi Kong'un arkasından gideceğim.
şey bir saniye o şeyde Barbaros yaptık ya yarışında.
Şuradan M16'nın mermisini de alayım.
Orada şey yaptık. Bağımlı ayarlama montajlarken dedim ki yaptım ya.
Şuradan bir lazer alayım. Aha gideceğiz.
Seni kesin uğraştım dedim. İstiyorum bir de biliyorum. Burnumu karıştırmıyorum ben dedim.
Dipçik yok.
Şey <laughs> Oğlum saçım şuna oldu.
Yoksa M4'ü fullledim. Ha arkadaşım bana da geliyor. Ha.
Öyle şimdi şu an şimdi bir ters saç yapsana. Ama boyası
Kanka. Gel beni de bir alıver lan.
Tamam gibi.
Lan. Ulan orada kaldırmayacaktım var ya. Sırf güzel bir loot yapacağım diye beni sattı.
Bir sonra
5N'ye geç. Şuradan şunu şey yap.
Aşkım.
Lan Şiva sus. Şöyle.
Eskican.
Şiva bir sus sus.
Görebilirsin gizli gizli atlamışlar.
Aha M24. Bekle lan. O adrenalini almam lazım. Yoksa kötü olur.
Şöyle. Şu abi yapma.
El iş yapıyor. Elcan yapıyor.
Tamam sus.
Elcan.
Ay.
Atma bu videoyu.
Hani bir tane arkadaşlar şöyle.
Eltican. İltican.
Ben
Evet arkadaşlar.
bu adama arkadaşı kahkaha atıyor, tamam mı? Ben diyor oğlum
Lan ben niye böyle gidiyorum? Hani kristal yok bunun. Kristal atmadım yoksa.
Ama biraz daha beklese daha iyiydi aslında ama. Bakalım.
Şöyle yapılıyor mu? Bir tane bug vardı. O oluyor mu hala? Şöyle yapıyorduk. 1, 2, 3. He. M4 ya deneyeyim. Şöyle al.
Ama benim parmağımın yara bu.
Çöm.
Doğru.
1, 2, 3. Oldu mu bu? Aha oldu. Arkadaşlar şimdi hızlı gidiyorum. Aa, keşke silah bırakmasaydım. Nerede sıkıyor lan?
Bu arada altında şort var. Normal şurada bir altında boxer var demeyin.
Seni şöyle öldüreceğim. Oy güzel vurdum ha. No scope. Şey arkadaşlar şu yeni gelen özellikle vurdum. Yeni gelen özelliğe meraklıyım. O yüzden herkesi yeni gelen özellikle vurmaya çalışacağım arkadaşlar.
Ben lavaboya tutuyorum ya. Ama zaten su doluyor burada. Niye gitmiyor?
Uzatılmış şarjör var mı bende? Şey at ya. Ya da
Tamam.
<laughs>
Bekle.
pussak mı ya acaba? Biri var. Ses.
Şu saçımın suyunu akıtıp öyle yapsaydım keşke. Sanki ben yapacağım. O boğulmuş.
Ulan bot bizden zengin lan. 3 seviye kaskı var.
Yo yo.
Ulan zaten.
Omuzum yarım kalıyor. Ona bir çok konuşma lan.
Geliyorum kanka ya.
Evim var yani niye kafamı çekiyor
Aha kankam da geldi. M4'ü var ve M762'si var. Benim M24 M4. Bot vallahi bizden zengin ah.
Şeye git kanka. Mavi neydi? Zor savaşçı mıydı? Bakayım. Zor. Doğru. Şeye gitsin. Lan Paradise'a gitme gitme. Paradise'a kimse atlamamış ha.
Bir şeyler almaya çalışıyorum.
Aha dipçikli buldum. Azıcık şunun mermisinden at da şey al ya.
Halı halı.
Kit kaç tane var? Tam 4.
Bu ne halı lan bu?
Şimdi mermileri al. Ay uy uy uy. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Neyse, pıssam mı acaba, pıssam mı? Biri var. Senin emin öldü. Güm. Anam. Güm. Ulan.
Tamam şöyle. Tamam tamam.
Oy.
Biraz böyle geldim benim saçıma.
Ama bu gerçek.
Yumuşatıcı.
Biri var.
Hı. Hayır yok.
Ulan sen miydin ya? Eminim de havalı vuruş yapmaya çalışıyorum arkadaşlar, o yüzden ya. Böyle değişik düşük gözüküyor olabilirim. Havalı vuruş yapıp TikTok atacağım. TikTok'umda da Android tilki arkadaşlar. Kanalıma orayı da takip ederseniz sevinebilirim. Bak bir de şöyle orayı. Aha güm. Vuruyormuşum birini.
Abi hızlandırma mı şu an?
Şuradaki zor savaşçıya gideceğim ben. Bekle, önce o zor savaşçıyı göreyim ben.
Hı.
Zor savaşçı gözüküyor mu? Yok. <clears throat> O yüzden gideceğim.
Cidden
Şurada.
cidden duruyor galiba. Cidden oğlum böyle duruyor işte. Yani
Nerede lan?
Geliyor, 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 geliyor.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı
Geliyor. Geliyor. Anana. Geldi, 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 geldi. Anana, geldi. Geldi, geldi, geldi. Geldi. Anana avradına, anana avradına. Vurmaz olaydım keşke. Hı, hı. Hı. Hua, hua. Oh, gelemez. He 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 he. Gelemez ki, gelemez ki. Bombam var. He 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 he. Gel lan, yiyorsun götün yiyorsa. Emin ne kadar vuruyor? Fazla vuruyormuş. Neredesin lan? Ulan bütün mermileri buna harcayacağım ha. Yarım saat öldürmekle uğraşacağım. Ama güzel ha. Güzel tasarlamışlar bu şey. Bu aha biri var.
Bugün normalde fotoğraflar çektirecektim ama
Sen kimsin?
Zaten gözükmüyorum bile. Niye böyle yapıyorsun hanımefendi?
Takım arkadaşım gel lan buraya.
Yani o bitmiyor niye trafik var ya sabah sabah sabah.
Ulan mermini hepsini resmen harcadım. Şeye bas. Adrenalini.
Şunları beraber
Korkuyorum ya.
var. Burada Not Bakın ben size bunu gösteriyorum.
Şunu at.
Buradaki çanta. Burada başka işte
Mermim bitti resmen o yüzden.
Nerede bir tane pantolon?
Var ama aha gördüm.
Ben bunları niye gösteriyorum ya? Burada
Şuradan çık.
Belki evim bile dağınık. Baksana şu alttaki
Oba. Abo şarjım azaldı. Ben bunu bir arkadaşlar şarjı takıp geliyorum. Evet arkadaşlar, taktım geldim. <clears throat> Alan şey ya. <clears throat> Ping yükseldi şarj aletini takınca. Yılan korktun mu? Şöyle ayağımı şey yaptım arkadaşlar. Arkadaşım birini görmüş. Ama söylemiyor.
Kaydoldum ve şu an P de var.
Bekleyin şu bug'ı yapayım. 1, 2, 3, 4. Aha. Şimdi böyle.
Niye böyle bir şey var ya? Bir diğer çanta. Sonra çantamda bir tane Z.
Aha, win. Winner winner chicken dinner. Takım arkadaşım 8 kille. Aa arkadaşlar bozulmuyor. Neyse arkadaşlar, böylece bu videonun böylece sonuna geldik. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu videoda da böylece sonuna geldik. Bay bay. Bekleyin.